Arkadaşlar, BANKOLİG kanalıma hoş geldiniz. NBA bülteninize tekrar karşınızdayım. Bugün iki tane maç var arkadaşlar. İki maçla alakalı size güzel yorumlar yapacağım. Haricinde dün oynadığımız kupon geldi. 3 tane banko maç vermiştim. Haricinde de 10 tane maçı da yorumlamıştım. 10 tane maçın içinden 2 tanesi ufak tefek yani sayılarla kaldı. Diğerlerinden 3 banko maçın 3'ü de geldi. Haricinde diğer 4 maçta güzel şekilde düşündüğüm şekilde, 5 maçta düşündüğüm şekilde geldi arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bugün de sizlere faydalı olmak için karşınızdayım. İki tane kıran kırana geçecek maç var. Biri Philadelphia Los Angeles Lakers, diğeri de Golden State Minnesota Timberwolves. Arkadaşlar, Golden State şu an çok formda biliyorsunuz. Minnesota da aynı. Yani şu an bakıldığı zaman 4 takımın 4'ü de güzel işler çıkartıyor. Anthony Davis'in gelmesi Los Angeles Lakers'a iyi işler yapıyor. Ama Philadelphia'ya karşı ne yaparlar? Bununla alakalı bugün daha çok yorumlarım atacağı sayılarla alakalı olacak. Çünkü iki maçta da ne olacağı belli değil. Yani bunları da şimdiden söyleyeyim. Hemen hızlıca Philadelphia Lakers maçıyla, kadrolarla başlayalım yorumlarımıza. Philadelphia arkadaşlar çok güzel oynuyor. Gerçekten Philadelphia'yı çok beğeniyorum. Kadrosundaki oyuncularla olsun, haricinde uyumuyla olsun, sayı baremiyle olsun, defans, ofans, yani her şey gerçekten çok güzel. Kadroları da gerçekten şu anda etkileyici. Hani oyunu etkileyecek oyuncuları da oynuyor. Joel Embiid, Tobias Harris, Tyrese Maxey, Andre Drummond. Bunların hepsi şu an kadroda var arkadaşlar. Bu yüzden puan durumuna baktığımız zaman da Philadelphia ilk altının içinde. Alttan onu Charlotte ve Boston zorluyor. Bu yüzden bugün Los Angeles Lakers'a karşı ağırlık koyacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Diğer yandan Los Angeles Lakers'a ilk 6'ya girme çabası içinde. Bu arada Los Angeles Lakers'ta Anthony Davis döndükten sonra bir silkelenme oldu. LeBron James, Russell Westbrook bunlar toparlanmaya, zaten kral her zaman iyiydi ama Westbrook biraz daha hareketlenmeye başladı. Bu yüzden bugün güzel maç çıkacağını, zevkli, çekişmeli bir maç olacağını düşünüyorum. Maçı koparıp götürebilecek herhangi bir takımın olduğunu da düşünmüyorum. İki takım da bugün güzel sayılı bir maç çıkaracaklar. Arkadaşlar bu yüzden ben Philadelphia Los Angeles Lakers için direkt alt üst bareminden girmeyi planlıyorum arkadaşlar. 214.5'tan üst alabilirsiniz. Bugün güzel, yoğun, iki potada hızlı bir oyun olacak diye düşünüyorum. Eğer ki Anthony Davis ile LeBron James oynar ise çok rahat sayı üst olur. Arkadaşlar eğer ki oynamaz ise söylüyorum arkadaşlar, direkt Philadelphia'nın kazanmasına verin. Ama tekrar söylüyorum, Los Angeles Lakers'ta Anthony Davis ve LeBron James oynarsa maç üst olur. Haricinde de hocam ben şey oynamak istiyorum derseniz, taraf oynamak istiyorum derseniz Philadelphia bugün evinde bu maçı vermez diye düşünüyorum.
Gelelim Golden State Minnesota maçına. Gerçekten Minnesota çok çok güzel işler yapıyor. Kadrosundaki oyuncularla yapabilecek en güzel işleri yaptığını düşünüyorum. Golden State'i anlatmaya gerek yok. Golden State son Ocak ayına girmeden önce birkaç bocalama yaptı. Ondan sonra önüne geleni tokatladı tabiri caizse. En sonunda zaten Minnesota Timberwolves'a <laughs> 17 Ocak'ta yenilmişti kendi evinde. Şimdi tekrar bunun rövanşını alacağını düşünüyorum. Portland ve Brooklyn Nets çok rahat geçti. Minnesota Timberwolves haricinde New York Knicks ve Golden State zaten yenmişti. Bir tek Atlanta Hawks'a yenildi. Yani bugün iki takım da gerçekten güzel işler çıkaracak. Bunları da şimdiden gönül rahatlığıyla söyleyeyim. Ama bu maçta taraf biraz ben acaba bakıyorum. Kadrolarına bakıldığı zaman Golden State'te Draymond Green hala eksik. Andre Iguodala eksik. James Wiseman eksik gözüküyor. Minnesota'da Jaylen Powell ve Patrick Beverley şüpheli gözüküyor ama bunlar oynayacak. Bunları söyleyeyim. Yani kadrosuna bakıldığı zaman kadronun en iyi oyuncuları Karl Anthony Towns, Anthony Edwards, D'Angelo Russell. Bunların hepsi sahada. Yani tam kadro çıkacaklar. Golden State Warriors'ta defans olarak biraz eksik. Draymond Green ve Andre Iguodala'nın olmaması defansif olarak sıkıntı yaratıyor ama kadrosuna bir bakarsak arkadaşlar Golden State'in şuraya bakın. Parlıyor resmen arkadaşlar. Stephen Curry, Andre Wiggins, Jordan Poole, James Wiseman, Draymond Green, Klay Thompson. Klay Thompson dönmesiyle gerçekten Stephen Curry'de bir titreme geldi. Bunların hepsine bakıldığı zaman yani bugün gerçekten çok zevkli bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. Bunları da söyleyeyim size. Golden State Minnesota maçıyla alakalı da bugün Minnesota'nın maça gerçekten tutunacağını düşünüyorum. Bakın 9.5 barem benim için biraz yüksek. Minnesota eğer ki dediğim gibi muhteşem üçlüsü olaya el koyarsa her ne kadar sayı yerseler de bir o kadar da sayı atacaklarını düşünüyorum. Çünkü defansif, hani Golden State'in defansif olarak iki tane çok iyi oyuncusu yok. Bunu söyleyeyim. Bunun haricinde arkadaşlar size söyleyeceğim Golden State Minnesota maçında da alt üst bareminden 232.5 sayı biraz bana fazla geldi açıkçası, bunu da söyleyeyim. Çünkü iki takımın genelde karşılaşmalarına bakıldığı zaman çok böyle yüksek, yani en son işte 233 233 sayı, 223 230 sayı atılmış. En son işte 119 99 bitmiş. Yani bakıldığında Minnesota çok aman aman sayı yiyen bir şeyi yok. Sayı ortalaması çok fazla değil yani. Çok fazla sayı yiyemiyor. Yani bakıldığında 232.5'tan da alt işte kafamda birkaç soru işaretleri var. Onlardan biri de bu. Ama deplasmanın 109.5 sayıya geçeceğini düşünüyorum. Yani arkadaşlar burada benim yorumum Minnesota Timberwolves'un 1.36 baremine, yani 9.5 barajının içinde kalacağıdır. Bu ikisi benim araştırıp analiz edip sonuca vardığım iki tane seçenek var. Philadelphia Los Angeles Lakers 214.5 barajını geçerler. Golden State Minnesota'da arkadaşlar iki tane seçenek kendimce düşündüm. Birisi handikaplı maç sonu 2 ve biri de 232.5 sayının barajın altında kalması. Bu iki maçta yorumlarım bunlar arkadaşlar. Eğer ki tek maç oynayacak olursanız Philadelphia Los Angeles Lakers maçı 214.5 üstü oynayın. Hocam ben Golden State Minnesota'da oynayacağım diyorsanız 232.5 sayı barajı alt ve handikaplı maç sonu 2 verin arkadaşlar. Bugün ben Minnesota'nın açıkçası Golden State'e karşı sürpriz yapacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bu gecelik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.